Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Brawl Stars oynuyoruz. Upuzun bir aradan sonra. Normalde bir en sonki Brawl Stars videom
Guess I have to be heroic.
herhalde bir yıl önce falandı. Ve aylar önce falandı. Ama şimdi arkadaşlar ve yıllardan aylardan sonra tekrar bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayız. Neyse. Şöyle arkadaşlar, hesap baya bir geliştim ben oyunda. En son 5000 kupa mıydım neydim oyunda. Şu anda üstten de görürseniz 6000 kupayım. Ama yine az gibi. Neyse. <clears throat> Şöyle karakterler de baya şey açtım arkadaşlar. Şöyle. Hesap baya baya yenilendi yani neredeyse. Neyse arkadaşlar, bugün öyle maç falan oynayacağız herhalde. Böyle şu etkinlikleri alalım. Şimdi ne girelim arkadaşlar? Hemen şuradan şöyle bir Poco alalım. Poco neredesin lan? Geris Poco. Şimdi bu alıp şöyle bir tek hesaplaşmaya girelim bence. Uzun bir aradan bir Brawl Stars'ta. Allah. Ya arkadaşlar, ben video çekmeyeli herhalde Godzilla dönemi kadar yıl geçti. Neyse şöyle hemen bak lan, ne ara saldırıyor, dur. Lan öl. Öleceğim. Arkadaşlar orada. Brock'u öldürmem lazım. Gel buraya. Ve öldürdüm. İşte bu. Allah, full yandım mı? Bak la la la. Ne anlatıyorum Poco? Aha, Grom da var. Allah belanı. Senin Chrome diye. Lan Chrome uygulama değil mi oğlum? Chrome diye Google uygulaması yok mu lan? Chrome Chrome. <laughs> Neyse. <clears throat> Şöyle hemen şunu da toplayalım. Chrome eşittir Chrome. Google uygulaması. Ha, aç, ne anlatıyorsun oğlum? Şöyle şunu aldık mı? Aha, orada şey var. Sam var. Samsung Sam. Allah, eyvah o eyvah o. Şöyle iyileştir kendini. Aa, lan gel buraya, kaçma. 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 İşte bu. Bir oyuncunun ilk defa dislike atmadığını gördük. <laughs> Neyse şöyle. Oha arkadaşlar, en az bir 1500 kredi gelecek herhalde şeye. Ay kredi diyorum. Neydi? Süper Ender. Efsanevi efsanevi R. Sağ göz orta olmalı. Evet arkadaşlar. Şöyle ve oha 1500 şey geldi lan. XP geldi. Yuh. İki kere şey atladık. Ve Süper Ender ya. 5 parmak tıklamışım bir de. Ve Kaze 800 kredi. 800 kredi ne kadar? Lan bu ne oğlum? Hoş geldin anan kulübe katıldı. <laughs> Anan diye. Hoş geldin Azra kulübe katıldı. Kral BJK falan da yeni gelmiş lan kulübe. Neyse şöyle bir terfi ettirelim biz de onları. Azra üye. <laughs> O nasıl gülüş öyle? Anan. <laughs> Bir de benden az. İşte kulüpte arkadaşlar birine yer kulübe yeni birisi katıldı. O da kim derse anan diye. <laughs> Neyse şöyle. Mesela atıyorum arkadaşlarınızla bir kulübe yeni biri geldi. İsmi ne? Anan. <laughs> Kim geldi? Anan geldi. <laughs> Onun gibi. Ama ben buraya ne giriyorum? Neyse. Şöyle bir maç daha girelim isterseniz de. Girecek maç var mı? Aa hadi duello oynayalım. Lan birinci savaşçı Edgar. Ve arkadaşlar ben bir de uzun zamandan sonra bayağı bir hiper şarj karakter yaptım. <laughs> Edgar. İlk önce Edgar'ı yaptım arkadaşlar. Bir de Edgar'ı ben Buzz Lightyear sayesinde yapmıştım. Oyuna Buzz Lightyear varken. Sonra Frank'i aldım. Frank'in hiper şarjını şeyden çıkarmıştım. Hiper şarj stratejisinden. Sonra son seviyeye getirince hiper şarj oldu. Brock da öyle oldu. Aynı hiper şarjdan çıktı, sonra geliştirdim. Dynamike'da öyle para biriktire biriktire kendim aldım. Ve arkadaşlar benim gördüğünüz gibi şu neydi? Yalan bunun ismi. Göremiyoruz mu? Heh, güç puanı. 10.000 tane <laughs> güç puanı ama para çok az. Şuradan Edgar'ı seçelim ve hazır verelim. İnşallah kolay rakip gelir. Hemen yeneriz. Yani yenemeyebiliriz. Kolay rakip gelmez. Zor rakip gelir. Oğlum bu ne, Edgar direkt. Aa adamın Edgar'ı şey ama. Çünkü benimki altın bir. Belki öldürebiliriz. Şöyle şöyle bekleyelim. Öldüremeyebiliriz. Derken dibimize geldi adam.
Allah belanı, adam bizi öldürüyor. Adam altın 3 tabii bizi öldürür. İnşallah ultisi dolmamıştır orada. Lan gelme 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 gelme. Hiper şarjım var vallahi. Hiper şarjım. Aa! Lan öldüm direkt. Lan. Ya ben Frank'te şey aksesuarını çekmişim. Geri çekme aksesuarının yerine şeyi seçmişim. Hay aklımı ya. Neyse. Şöyle. Nerede lan? Şöyle ulti atsam denk gelir mi? Aa, orada. Gördüm. Şöyle bir atayım oraya bence ulti. Atıyorum vallahi. Aha, denk geldi vallahi. Vur vur hadi hadi hadi. Bam bam, işte bu. Yendim. İşte bu. Aa, hiper şarjım da doldu. Eyvah, El Primo. <clears throat> Oh, Frank. Lan gel buraya. Bu hiper şarjım boşuna gitti ya. Oğlum ben niye bunu kullandım? Püf. Ya El Primo. Şimdi oradan çıkacaksın. Ne yapacaksın? Atlayacağım üzerime, ne yapacaksın? Ya ne olur üzerime atlama. Orada mısın? Orada. Ya ultimi boşuna şey yaptı ya. Hadi. Hadi ölecek. Öldü işte bu. İşte bu. Altın 3 olan adamı yeniyorum. Allah. Lan direkt fırlatıyor, bu ne? Aa, az daha denk getiriyordu. Ve evet. Hadi. İşte bu. Yendik. İşte bu be. İşte bu. İşte bu be. İşte bu. Evet. Kadıköy boğası. Oğlum 40, oğlum 4 kupa kazandım lan koskoca maçtan. Tek hesaplaşma oynasam 10 kupa kazanırım. Bu daha zor tek hesaplaşma. 3 savaşıyla. Neyse, bugünlük bu kadar mı olsa desem, devam mı etsek desem, ne desem. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Ne yapalım? Daha başka yapacak bir şey kalmadı yani. Neyse, bugünlük bu kadar. Görüşürüz ve bay bay demeden önce her videodaki gibi eskiden yaptığım. Şimdi şöyle ilk önce şu Edgar'ı bir kere çizmeliyim. Çizmezsem olmaz. <laughs> Şöyle. Oğlum elini nasıl çiziyorum? Şöyle şöyle şöyle. Elini salladım. Neyse. Bugünlük bu kadar olsun. Görüşürüz ve bay bay.